Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Akif'in belirttiği Asım'ın nesli olmak dileğiyle hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Üfleseniz yangına dönüşecek kıvılcımların ortasında bulunmaktaydı. Etrafımızda kapanmamış hesaplar vardı. Ancak bir savaş, tarihin geri döndürülemez akışı içerisinde çöken bir imparatorluğun küllerinden Kemal Atatürk ve arkadaşları Ankara'da milli bir meclis açmış. Dur yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Yazıyor, yazıyor. İstiklal Marşı Milli Mücadele şiirini yazıyor.
Sonunda kırk bir mısralık şiirini bitirmiştir. Ve bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir Büyük Millet Meclisi'nin ahşap kürsüsünde Hamdullah ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz.
Ati karanlık görerek azmi bırakmam. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle.
Gül demek demek, kırmızı gül demek demek. Sevda değil bir alamet, anam nenni, yavrum nenni.
Ben bir Türk anası. Kaybettik Medine'yi, Yemen'i, Balkan'ı. Kaybettim beyimi, oğlumu, ocağımı. Korkuyorum kaybetmeyelim vatanı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak.
Ey Türk evladı, duy sesimi, ben Türk bayrağı. Ataların taşımıştı tüm cihana sancağı. Layık olamadın atana, layık olamadın vatana. Boşuna mıydı onca şehidin kanı? Uyan artık, rüzgar dalgalandırmıyor.
Bayrağı.
Çatma, kurban olayım çehrene ey Yaz hilal. Kahraman ırkıma bir gül ve bu şiddet müzelal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben düşman askeri. İngiliz, Yunan ya da Ermeni. Esirimsiniz, yendim sonunda sizi. Dolamışken boynunuza zinciri, görün artık nefretimi, kinimi.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ben Avrupa, yani Batı medeniyetin ilk efendisi. Surlarında çelik zırhtan duvarlar.
Kahraman afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Siz Türk milleti, geçirmişim artık kalbinize pençemi. Şu dünyadan silmeden adınızı, dininizi, atamazsınız bu topraklardan beni.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Ben Mehmet, Hasan ya da Ali, her Türk adımı bilmeli. Can verdim ben bu toprağa, kan verdim. Ve hiç olmadı kefeni. Siz gençler tanıyor musunuz beni? Ben bir şehit Türk askeri.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Yaşım yoktu on yedi. Savaş öyle zalim ki, öksüz yetim demedi. Binlerce genci yedi. Dalgalansın diye bayrak, vatan olsun diye toprak, uğruna can vermeli.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varım alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman küfre sevdalı, namus belası. Korkak, hain, öfkeli. Ve onlar bu ülkeye geleli kurum kurum ezan sesi.
Ruhumun senden ilahi şükür ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Duy sesimi atam, ben Türk genci. Onurlansın şehidimin elemi, üstün gelecek Türk'ün gayreti, üstün gelecek Türk'ün cesareti. Yenemediler.
Yenemezler bu milleti.
O zaman vecdine bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Kalk Türk anası, gör ey şehit, unutma Türk milleti. O Avrupa denen serseri bugün nerede hani? Kabul etmedik biz etmeyiz esareti, namus birlik bayrağı, önder seçtik atayı, kurduk cumhuriyeti.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çizginin aslı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne basittir bu seder. Sana olmaz dökülen kanların son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden Yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vezir bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben yapamadım.
Güzel.